İyi günler sevgili çocuklar. Ben öğretmeniniz Benek Kırkul. Dersimiz Türkçe, konumuz yazım veya imla kuralları. Bugün biraz dil bilgisi işleyeceğiz çocuklar. Yazım imla kurallarından ile ve ki'nin yazımını öğreneceğiz. İle'den başlayalım. İle nedir çocuklar? Birbirine bağlayan bir şey değil mi? Bağlaç. Peki nasıl yazılır? Her zaman ayrı şekilde mi yazarız yoksa bitişik mi yazarız? Bir görelim. Ünlü ile biten kelimeye geldiğinde o kelimeye yile, yıla şeklinde bitişik yazılır. Gördüğünüz üzere çanta. Okula çanta ile gidiyorum. Mesela çanta ile diyeceğime çantayla yazarım. Sırayla, sırayla, masayla. Gördüğünüz üzere üç sözcüğümüzün de son harfi ünlü. Ünsüzle biten kelimelere bitişik yazıldığında Y çekiliyor. L, la. Ünsüzle bitiyor çünkü. Y'yi koyarsak Y de ünsüz, iki ünsüz yan yana gelince söylememiz zorlaşır değil mi? O yüzden kitap ile diyeceğimize ne deriz? Bitişik yazarız, kitapla deriz. Telefonla, babanla. Demek ki ünsüzle bitiyorsa sözcüğümüz la olarak ya da la olarak yazarız ileyi. Ünlü ile bitiyorsa yile veya yıla, y'si de var, o şekilde yazarız. Özel isimlere bitişik yazıldığında ise özel isimlerden kesme işaretiyle ayrılır. Aynı kural geçerlidir. Ünlü ile bitiyorsa yile yazılır ama ün, e, özel ad olduğu için kesme işaretiyle ayırmamız gerekiyor. Tür adlarda o kural geçerli değil. Tür adlarda bu şekilde gider. Özel adlarda ise Ayşe ile kesme işaretiyle ayrılıyor. Melis'le, Ahmet'le, Osman'la.
Ki'yi görelim şimdi de. Evet, ki biraz sıkıntılı bir bağlaç ve aitlik eki. Neden sıkıntılı? Görelim bakalım. Aitlik eki ki ve bağlaç ki sıklıkla karıştırılmaktadır. Karıştırıldığı için sıkıntı yaratmaktadır. Ancak ikisinin ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını bilirsek karışmayı önleriz. Aitlik eki veya biz buna ilgi zamiri ve sıfat türeten ki de diyebiliriz. Eklendiği isimlere bitişik yazılır. Eğer yazdığımız ki aitlik eki olan ki ise o zaman onu ayrı yazamayız çocuklar. Bitişik yazmamız şarttır. Neye ait olduğunu bildirmek istiyorsak bir şeyin, aitlik eki olarak kullanıyorsak bitişik yazacağız. Ali'ninki, seninki, bahçedeki, okuldaki, elimdeki, Orhan'ınki. Tüm bu örneklerde gördüğünüz üzere ki'yi bitişik yazdım çocuklar. Çünkü bitişik yazılmak zorundadır. Bu sözcüğe ait bir ki'dir çünkü bağlaç değildir. Tümce içinde görelim. Dolaptaki tabakları yerleştirdi. Dolaptaki, buradaki ki dolaba ait bir ki. Dolabın içindeki tabakları yerleştirmiş. O yüzden dolaptaki. Dolapta ki yazsaydım eğer, ayrı yazsaydım ki'yi, o zaman anlam değişirdi. Tümcemi de değiştirmek zorunda kalırdım zaten. Dolapta ki tabakları yerleştirdi. Ki söylemek istediğim şeyi söyleyemiyorum. Yani yanlış anlaşılıyor. O yüzden bunları bilirsek yanlış anlaşılmaları da önleriz. Ayşe'ninki senin gömleğinden daha güzel. Ayşe'ye ait bir şey. Senin gömleğinden daha güzel. Ayşe'nin gömleği senin gömleğinden daha güzel diyeceğimiz yerde Ayşe'ninki senin gömleğinden daha güzel diyoruz. Ve o ki Ayşe ile birleşiyor. Koskoca bir sözcüğü çekip, yani gömleği tekrar etmiyoruz. Sadece ki diyoruz. Ayşe'ye ait olan ki'yi diyoruz ve tümcemiz anlamlı oluyor. Ayşe'ninki senin gömleğinden daha güzel. Neden bahsettiğimizi anlıyoruz hemen.
Aitlik eki böyle bir şey. Bağlaç olan ki ise kendisinden önce gelen kelimeden ayrı yazılır çocuklar. Mesela seninki, benimki gibi bir ki değil bu. Bu ki başka bir ki. Bağlaç. Baktı ki olmuyor, vazgeçti. Bunu bitişik yazamayız. Bitişik yazarsak aitlik eki olur. Baktı ki baktının ki'si. Yani baktıya ait bir ki çok anlamsız oluyor. Baktı ki olmuyor, vazgeçti. Ayrı yazmamız şarttır. İnan ki yarın sana geleceğim. Yetişmek için öyle koştu ki, devamında başka tüm e, sözcükler de yazabiliriz. Tümcemizi daha uzun yapabiliriz. Ben kısa tuttum. Yetişmek için öyle koştu ki, duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ve unutmuşsun gözlerimin rengini sözcüklerini bağlıyor. Bağlaç görevi görüyor. Ki'yi çıkardığımız zaman anlamı değişmiyor. Dolayısıyla bu bir bağlaç ki'dir ve bitişik yazılmaz çocuklar. Bağlaç ki muhakkak ayrı yazılmalıdır. Biraz daha tümce görelim. Mesela evdeki hesap çarşıya uymaz. Evde yaptığımız hesap olduğu için buradaki ki eve ait bir ki, aitlik eki ki. Dolayısıyla bitişik yazılıyor. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Öyle bir dert ki ölsen kurtulamazsın. Öyle bir dert, ölsen kurtulamazsın. Bakın ki'yi çektiğim zaman anlam değişmiyor. Anlam yine aynı. O zaman bu sadece bir bağlaç ki'dir ve ayrı yazılır. Ama buradaki ki'yi çıkarırsam biraz anlam değişiyor gibi değil mi çocuklar? Evde hesap çarşıya uymaz. Sanki başka bir şey demek istiyormuşum gibi oluyor o zaman. Yani anlam kayıyor. Evdeki hesap çarşıya uymaz, bitişik yazılır. Burada ayrı yazılır. Bir sonraki örneğimizde silgimi kaybettim. Seninkini alabilir miyim? Burada aitlik eki ki'dir. Yani senin silgini alabilir miyim diyecek yerde seninkini alabilir miyim diyebiliriz. Ki'yi kullanırız, kısaltırız, seninkini deriz. Silgi olduğu anlaşılır. Silgimi kaybettim, seninkini alabilir miyim?
Ki bitişik. Madem ki haksızsın, git özür dile. Burada da ki ayrı yazılmalıdır. Babam soldaki dükkanda çalışıyor. Sola ait bir yerde, sol sıradaki bir dükkanda. Aitlik eki ki bitişik yazılır. Yarınki sınavdan beş almalıyım. Yarına ait bir sınav bu ve beş alma, alması gerekiyor. O yüzden yarınki bir aitlik eki ki'dir. Bitişik yazılır. Baktım ki ne gelen ne giden var. Buradaki ki de bağlaç ki'dir. Sözcükleri birbirine bağlar, anlam katar. Dolayısıyla ayrı yazılır. Ev ödevi olarak aitlik eki ki ile beş tümce, bağlaç ki ile beş tümce, İleyi ünlüyle biten kelimeye ekleyerek üç tümce, ünsüzle biten kelimeye ekleyerek de üç tümce yazınız çocuklar. Görüşmek üzere.